Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yine yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videomda hepimize ücretsiz olarak verilen 7 günün sonunda ücretsiz olarak verilecek olan yeni efsanevi kahramanımızı inceleyeceğiz. Bunu hepimiz alacağız arkadaşlar. Oyuna bugün başlayan kişi de alacak. Oyunu 3 senedir 4 senedir oynayan arkadaşımız da bu efsanevi kahramanı alacak. Şimdi şöyle bir video olacak videomuz. Oyuna yeni başlayan ve düşük seviye hesaplar için nasıl bir kahraman gibi yorum yapacağız ve aynı zamanda da üst seviye hesaplara hitap ediyor mu, üst seviye hesaplar kasmalı mı gibi, yani iki çeşitte yorumlayacağız kahramanı. Ancak kahramanımızı yorumlamadan önce şuradaki kalıntılara değinmek istiyorum. Gerçekten de ücretsiz olarak verilen efsanevi kahramandan ziyade kalıntılar her zaman benim hoşuma gitmiştir. Çünkü 6 yıldızlı efsanevi kalıntı. Oyunun son aşaması kalıntısı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ücretsiz olarak 5. ve 6. günde verilirken 1. 2. 3. 4. günde, hatta 1. 2. günde 5 yıldızlı, 3. 4. günde 6 yıldızlı epik kalıntılar verilecek. İnanın bu kalıntıların oranları güzel olursa her türlü efsanevi kahramandan çok daha kıymetli ve değerli olacaktır. Çünkü isabet kalıntısı her yerde işimize lazım oluyor. O yüzden isabet kalıntıları güzel, kalıntılar çok şahane. Şimdi efsanevi kahramanını inceleyeceğiz. Ancak buradan incelemeyelim çünkü oranları HP vesaire burada düşük gösteriliyor. Endekslerden, yüksek elfler endeksinden hemen kahramanımızı yorumlayalım. Bakalım yeni kahramanımız, yeni ücretsiz kahramanımız nasıl olacak? Evet, kahramanımız yüksek elfler endeksinde efsanevi bir kahraman, HP türü bir kahraman. Bildiğiniz gibi arkadaşlar bu tarz ücretsiz verilen günlük girişlerle 7 günlük girişle verilen efsanevi kahramanlar taşlardan çıkmıyor. O yüzden şu dönemlerde oynayan kişiler sadece bu tarz kahramanları alıyor. Bildiğiniz gibi daha öncesinde Alexander verilmişti ve şu an oyuna başlayan bir arkadaşımız Alexander'ı artık alamıyor. Daha eskilerden Ninja verilmişti. Ninja çok şahane, yani gerçekten de efsanevi bir kahramandı. Alexander ise onun bir tık düşüğüydü. Yani çok çok iyi olmasa da yine kullanılabilirdi. Defanssız azaltma ve işte dondurma dezavantajı ve hasarları vesaire. Peki bu Deliana kahramanımız, efsanevi kahramanımız nasıl? HP türü bir kahraman olması güzel. Bu ne demek oluyor? Kahramanın vuruş hasarı HP üzerinden bir hasar olmuş oluyor. Arkadaşlar şimdi şöyle size anlatayım. Atak üzerinden bir hasarcınız kırılgan olabiliyor. Yani siz atak kastığınız zaman HP'si defansı haliyle düşük olduğu için tamam rakibe sağlam vuruyor ama çok çabuk bir şekilde ölebiliyor. HP türü kahramanlar ise HP kastığınızda ölmesi zor olurken aynı zamanda vuruş hasarı sağlam oluyor. Yani oradan 1-0 önde diyebilirim. HP türü ve defansif kahramanlar her zaman 1-0 öndedir. Ve buradan bizden ilk artı puanını aldı. Bakalım becerilerine bakalım.
Tüm düşmanlara saldırır. %50 ihtimal ile 2 tur boyunca sömürme dezavantajı verir. Evet. Kitaplandığında ihtimali %60 oluyor ve hasarı %20 artıyor. Sömürme dezavantajını bilmeyen arkadaşlarımız vardır. Arkadaşlar sömürme dezavantajı bir nevi can çalma seti gibi. Yani vurduğunuz hasarın %18'i mi %15'i mi öyle bir miktarı kadarıyla vurulan hasarın %10'u kadar %15'i kadar filan canını dolduruyor müttefikleriniz. Sömürme dezavantajı her yerde işinize yarayacaktır. Özellikle Clan Boss'ta olsun, zindanların baş patronlarında olsun, Hydra Boss'ta dahi olsun işinize yarayacaktır. Burada tüm düşmanlara saldırması güzel. Ancak ihtimal %61 ihtimal ve tüm düşmanlara bir kez saldıracak. Yani %60 ihtimal kitaplandığında %60 ihtimal tutma olasılığı bence düşük birinci beceriye göre. Sömürme dezavantajı için bir tık, hani bir tık ihtimal düşük olduğu için bir tık arkadaşlar. Evet, devam edelim. Diğer becerisi. Bir düşmana yine saldırıyor. Bakın burada bir düşmana saldırıyor. %75 ihtimal kitaplandığında %101 ihtimalle iki turu boyunca %50'lik bir direnç azaltma dezavantajı verir. Direnç azaltma dezavantajı arkadaşlar, direnç azaltma dezavantajı arenada direnç rakiplerine karşı kullanabileceğiniz bir dezavantaj. Ancak bu direnç dezavantajını vermeniz için de haliyle yine yüksek, çok yüksek isabetlere çıkmanız gerekecek. Hem arenada hem de kıyamet kulelerin zor bölümlerinde filan. Yine isabetinizin yetmediği yerlerde sadece bu kahramanın isabetini çok yüksek yaparak rakibin direncini azaltarak vereceğiniz dezavantajları rahat bir şekilde verebilirsiniz. Ancak bunu sadece bir düşmana yaptığını söylüyor. Devam edelim. Hedef avantaj bloklama dezavantajı altında ise dezavantaj yayma etkisi uygulayarak hedefteki tüm direnç azaltma dezavantajını alıp tüm düşmanlara verir özelliği güzel. Avantaj bloklama dezavantajını da 3. becerisinde kendisi yapıyor. Yani bu ne demek oluyor biliyor musunuz? Diyor ki bize bu deli anayı kullanırken öncelikli olarak 3. becerisini kullanacaksın arkadaş diyor. Yani sonrasında 2. becerisini kullanarak direnç azaltma dezavantajını vereceksin diyor tüm rakibe. Bu da kötü bir şey aslında. Hani arenada dedim ya, hani direnç rakiplerine karşı kullanmanız için ideal bir kahraman gibi görünebiliyor. Ancak siz direnç rakibine, arena için bahsediyorum, avantaj bloklamayı vermeniz için bir tur oynamanız gerekiyor. Ve dönüş metreniz tekrar %100 dolduktan sonra ikinci kez direnç azaltmayı verdiğinizde zaten rakip sizi indirmiş olacak arkadaşlar. O yüzden bence bu becerisi hiç hoşuma gitmedi gerçekten de. Hiç yani kusura bakmasınlar, çok kötü. Bir düşmana saldırıp %100 bir ihtimalle direnç azaltma dezavantajını vermesi tamam ama dezavantaj yaymayı kısıtlamışlar. O sıkıntı olmuş, o yüzden hoşuma gitmedi. Üçüncü becerisine bakalım.
Tüm düşmanlara saldırır. %75 ihtimal kitaplandığında yine %100 bir ihtimalle 2 tur boyunca tüm düşmanlara avantaj, bloklama, dezavantajı verir diyor. Hasar %15 artıyor, soğuma 4 tura düşüyor. Onlar da dikkat edelim. Ve bu beceriyle verilen her avantaj, bloklama, dezavantajı tüm müttefikleri max HP'lerinin %5'i oranında iyileştirir. Şimdi 3. becerisini kullandığında, arenada kullandığında 4 tane %20'lik bir iyileşme alacak. Örümcekte kullandığında 11 tane diyelim. Yani %55'lik bir iyileşme alacak. İyileşme açısından ideal ama avantaj bloklamayı verdiğinde bunu yapıyor. Yani her şekilde bu kahramanın iyileşme yapması için bile isabete ihtiyacı var. Buna full isabet kasılması gerekiyor arkadaşlar. Yani iyileşmeyi alabilmek için bile isabete ihtiyacı var. Sıkıntılı bir kahraman. Ve devam ediyor. Düşman takımı tarafından bloklanan veya direnilen her avantaj bloklama dezavantajı denemesi için bu şampiyonun dönüş metresini %10 doldurur. Yani arenada kullandığımızda 3 tane rakibe avantaj bloklamayı verip bir tanesine vermediğinde %10'luk bir dönüş metre dolumu kazanacağını söylüyor. Çok değişik bir kahraman, sıkıntılı bir kahraman arkadaşlar. HP üzerinden hasarı var. Kitaplandığında hasar bu beceride de yine o %15 artıyor. Evet, %15 artıyor. Sıkıntılı ve son olarak da pasifine bakalım. Sonra tüm yorumlarımızı yapalım. Pasifinde pasif etki dediği, yani devamlı sabit etki. Bu şampiyonun sahip olduğu her 1000 HP için isabeti 2 artar. Yani biz bu kahramana 50.000 HP kastığımızda isabet değerine artı olarak 100 isabet daha ekleyecek. 100.000 HP kastığımızda artı olarak 200 daha isabet ekleyecek. Bu güzel isabet kalıntıları ile çok ciddi anlamda isabetler kasabiliriz bu kahramana. Ki aynı zamanda HP kastığımız zaman da yine %2'lik bir isabetle güzel olacak. Aktif etkisi arkadaşlar 4 turda bir devreye girecek. Pasif etki devamlı devrede, aktif etki 4 turda bir devreye girecek. Ve diyor ki 4 turda bir devreye girecek özelliği, bu şampiyonun HP'si her %50'nin altına düştüğünde tüm müttefiklere 2 tur boyunca %25'lik güçlendirme avantajı verir. %25'lik bir güçlendirme avantajı alınan hasarı düşürüyor arkadaşlar. O yüzden güzel bir avantaj. Tüm müttefiklere vermesi de oldukça güzel. Ancak burada da HP'sinin %50'nin altına düşmesi gerekiyor. Yani çok sıkıntılı. Çok sıkıntılı gerçekten de. Şimdi biz bu kahramana HP kasmış olacağız. Biz bayağı bir HP kasacağız ki isabetten yararlanalım diye ve bu kahramanın HP'si sağlam olduğu için %50'nin altına düşene kadar zaten diğer müttefikler ölmüş olacak. Arkadaşlar kahraman hoşuma gitmedi be. Açık konuşmak gerekirse müttefik HP tüm savaşlarda %33 arttırıyor. Ve HP'si de çok yüksek değil. Hani HP üzerinden bir kahraman.
Yine fena değil de beklentimin altında yani. Bu tarz HP kahramanları 23, 25, Dağ Kralı gibi 32 HP'lerde olan kahramanlar var. Onları göz önünde bulundurduğumuzda 20.000 HP bence düşük. Atağa zaten ihtiyaç yok. Defans ideal. Hızı 98, ne yüksek ne düşük, tam ortasında tutmuşlar. Kritik oran, kritik demet sabit, direnç isabet sabit arkadaşlar. Uzun lafın kısası şudur ki kahraman kesinlikle kitaplanmaya değecek bir kahraman değil maalesef. Yani üzülerek söylüyorum, değil arkadaşlar. Yani elinizde bir efsanevi kahraman yoktur. Elinizde de efsanevi kitap vardır. Ona rağmen tutup da o efsanevi kitaplarınızı bu kahramana vermenizi tavsiye etmem ki olar ki yani ileride bir efsanevi kahraman çıkar. Hali hazırdaki efsanevi kitaplarınızı ona verirsiniz. Ancak bu kahraman üst seviye hesaplar için grup savaşları dışında çok fazla bir şey katacağını zannetmiyorum. Hani yüksek F'lerde grup savaşları için avantaj bloklamasından yararlanabilirsiniz. Direnç azaltmasından yararlanabilirsiniz bir tık. Hani Kıyamet Kulesi'nde arena için direnç azaltmayı geçin. Bu arena için direnç azaltma değil. Direnç azaltan bir epik kahraman vardı. O bile bundan daha iyi direnç azaltmakta. Ama kıyamet külelerinde filan isabetinizin yetmediği yerde bir tık arkadaşlar, öyle hani çok güzel bir direnç azaltıcı diyemem. Yani üst seviye hesaplar yüksek F'ler endeksini yapmışlar ise 60'a bile atmasınlar bu kahramanı. Kasmakta acele etmesinler. Alt seviye hesaplar ise kesinlikle kitaplamasınlar. Çünkü alt seviye hesapların her türlü kahramana ihtiyacı var. Bu tarz kahramanlar efsanevi kahramanlar. Bildiğiniz gibi diğer nadir ve epik kahramanlara göre ana barları güzel olduğu için haliyle dayanıklı ve sağlam oluyorlar. Yani kullanılabilir, kitaplanmadan kullanılabilir. Yani alt seviye hesaplar kasabilir, kullanabilir, hasarından yararlanabilir, avantaj bloklamasından yararlanabilir. Birazcık isabetle, birazcık HP ile güzel, yani efsanevi kahramanı, güzel epik kahramanı olmayan kişiler için ideal kahraman olabilir. Arkadaşlar yani gün geçtikçe maalesef ki maalesef çıtalarını bayağı bir aşağılara indiriyorlar. Yani Alexander ile dedik Ninja'dan daha kötü. Bu kahraman ise benim gözümde Alexander'dan daha verimsiz bir kahraman gibi geldi. Belli olmaz. Belki ileride bir avantaj bloklama ihtiyacımızın olduğu bölümler açılır. Yeni bölümler ekliyorlar bildiğiniz gibi. Avantaj bloklama başarılı, %100 bir şekilde yapıyor ve tüm düşmanlara bunu yapıyor iki tur boyunca. Ve pasifinde de isabet olduğu için avantaj bloklamada başarılı. Yani bir bölüm eklenir avantaj bloklamada lazım olacağı bir bölüm eklendiğinde o zaman bu kahramanı hepimiz kasar, hatta kitaplar o zaman kullanırız. Şu an için avantaj bloklama için bence kasılmakta acele edilmesi gerekmiyor yani. Evet, söylemiş olduğum gibi çıtalar düşüyor maalesef. Yani Ninja'yı tutun. Ninja ile bu kahramanı yan yana koyun. Gün geçtikçe de günlük giriş kahramanları, ücretsiz kahramanların değeri birazcık düşüyor maalesef. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Sadece bu videomuzda günlük girişle verilecek olan yeni efsanevi kahraman hakkındaki görüşlerimi sizlere aktarmaya çalıştım. Ama şunu da videonun sonunda ilave etmek istiyorum. Her türlü efsanevi kahraman efsanevi kahramandır. Yani bir de bu kahraman ücretsiz olarak veriliyor. Yani öpüp de koymamız lazım ki çünkü taşlardan bildiğiniz gibi efsanevi kahramanların düşme olasılığı çok düşük. Evet, kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.